Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle Renderforest nedir, nasıl tasarımlar yapabiliriz ve logo tasarımını göstereceğim bugün size. Öncelikle Renderforest yazdığımız zaman çıkıyor. Evet. En üstte çıkan linke tıklayabiliriz. Daha sonra üstteki iki çizgiye tıklayıp seçenekleri bir gözden geçirelim. Logo yap, video oluştur, mockup düzenle, web sitesi yap, grafik tasarla, fiyatları öğren ve keşfet var. Öncelikle bir giriş yapmamız lazım. O yüzden mavi giriş yap'a tıklıyoruz. Daha sonra Google'la, Facebook'la ya da Renderforest'ta kaydolabilirsiniz. Ben Google'la giriş yaptım. Evet, girişimi yaptım. Burada bir sürü seçenek sunuyor bize. Ben buradan logo yap kısmını seçeceğim. Güzel bir logo yapmak istiyorum. Öncelikle diyor ki yapay zeka temelli logo aracımız sadece size özel bir logo yapsın. Markanızın adını girin. Ben burada okulum için bir logo yapmak istiyorum. Esra Karakaya Anadolu Lisesi diye yazıyorum. Logoyu ala basıyorum. Ve sizden bir açıklama istiyor. Burada herhangi bir şey yazabilirsiniz. Ben mesela bir okuldan daha fazlası yazdım. Daha sonra mesela burada sizin logonuzda nasıl bir şey istediğinizi soruyor. Yani hayvanseverlikle ilgili olabilir ya da doğal yaşamla ilgili olabilir. Ben mesela eğitimle ilgili yazacağım. Evet, burada bize bir sürü seçenek sunuyor. Burada nasıl bir logo istediğimizi söylüyor. Ben şu ikisi arasında kaldım. Amblemler ve en az. Ama amblemler logosunu seçeceğim. Çünkü daha güzel gözüküyor bence. Daha sonra burada bize logo çeşitlerimizi sunuyor. Gördüğünüz gibi. Daha fazlası da yükleniyor zaten. Belki yüzlerce logo var. Hepsiniz bakabilirsiniz dilerseniz. Ben en baştaki en güzel olduğu için onu seçtim. Gördüğünüz gibi arabalı olan var. Yani okulunuzun hangi özelliğini temsil etmek istiyorsanız plak var. Daha sonra en baştakini seçiyorum dediğim gibi ve düzenle ve indire basıyorum.
Burada size bir şey düzenlemek istiyor musunuz diye soruyor. Ben bir şey düzenlemedim. Gayet güzeldi. Gerek görmedim. Daha sonra burada kalitesiyle ilgili bize soru soruyor. Ben bedava istediğim için onu indireceğim. Evet, Esra Karakaya Anadolu Lisesi logom burada. İndirmek için ödeme yapın diyor. SVG ve PNG'de. O yüzden ben bedava olanı indiriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi indirildi ve gözüküyor. Bugün sizinle logo yapmayı öğrendik ve Renderforest nedir? Onu size gösterdim. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın.